Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusunda Universal Cruise Kontrol Sisteminin öğeleri nelerdir? Hangi parçalardan oluşuyor? Ne kadar kablosu var? Nasıl montaj yapıyoruz? Bunları ufaktan sizlere bahsedeceğim. Birinci olarak arkadaşlar, elektronik kontrol ünitesi, beyin dediğimiz şu şekilde bir parçamız var. Parçalarımızın üzerinde hangi kablo nereye takılacak, hangi hizada takılacak, hangi şekilde takılacağı tek tek ayrılmış, yazılmış ve işaretlenmiş durumda. Kablolarımızı takarken işaretli kısımlar, beyaz kısımlar birbirine bakacak şekilde, aynı yönde, yöne bakacak şekilde soketlerimizi yerleştiriyoruz. Bunların soketlerini takarken dikkat etmemiz gereken şey, e, elektrik kontrol ünitesinin dijital verilerle çalıştığı için kablolarımız sinyal kablolarıdır ve incedir. Soketlerimiz de küçüktür. E, kablolarımız ince olduğu için soketler de küçüktür. Bunları takarken soketleri dikkatli takmak, uçlarına zarar vermemek yeterli olacaktır. Birinci parçamız beyin arkadaşlar. Bunu bir kenara koyalım. İkinci parçamız aracımızın içerisinde monte edeceğimiz, aracımızın içerisinde bulunan gösterge panelimiz, kontrol panelimiz diyelim biz buna. Bunun üzerinde söylediğim gibi sabitleme butonu, iptal butonu, el gazı, hız artırma ve azaltma butonları var. Ayrıyeten power butonumuz, sistemi buradan açıp başlatıyoruz. Ledlerimiz ve dijital göster- göstergemiz var arkadaşlar. Yine bu parçamızda da soketlerimizin hepsi belli. Yazılmış ve işaretlenmiş durumda. Hangi kablo nereye takılacak, nereden nereye gidecek, bunların hepsi üzerinde yazıyor. Bu aracımızın içerisinde bulunan parça. Bir de bu parçamıza ek olarak biz e, bu parça büyük, hani bunu aracın neresine koyayım diyen arkadaşlar olabilir. Her araçta uygun bir yer bulamıyor olabilirsiniz. Bunun için e, küçük bir buton daha ayarladık. Biraz ufak. Onu da sizlere birazdan e, bahsedeyim arkadaşlar. Şu konuyu dağıtmadan öncelikle parçalarımızı gösterelim. Bunu da gösterdik. Bu ikinci parçamız aracın içerisindeki kontrol parçamız, gösterge parçamızdı. Üçüncü olarak arkadaşlar Sizlere e, burada şimdi bu parça üçüncü parça, ana parçalardan bir, iki ve üçüncü parça. Bu ana parçalardan olan parçamız motorun içerisinde, motor kabutunda olan parçamız. Yani bu gaz telini kontrol eden parça. Bunu motor kabutunun içerisine yerleştireceğiz. Bunun da nasıl olduğunu sizlere anlatacağım bu videodan sonra. Bunda yine tek soketimiz var arkadaşlar. Yani elektrik kontrol ünitesinden gelen soketin ne demişiz? Burada motor iki olarak yazmışız. Motor iki kablosunun bir ucunu elektrik kontrol ünitesine, elektronik üniteye, diğerini motor iki yazan kablonun ucuna bağlıyoruz arkadaşlar. üç ana parçamız bu şekilde. Şimdi kablolara bakalım. Bir de burada arkadaşlar size bahsedeceğim, e, önem verdiğim, yani hepsi önemli zaten de ana parçalardan bir tanesi olan, şimdi ona bakıyorum. Sensör kablomuz vardı. Sensör kablomuz nerede? Heh, burada. Arkadaşlar sensör kablomuz yine ucu işaretli. Bu kablo izoleli kablodur. Herhangi bir manyetik alandan, e, herhangi bir dış etkenden etkilenmez. Kablolarımızın birçoğu zaten kaliteli kullanılmış ve e, izoleli kablolardır arkadaşlar. Burada sensör kablomuzun ucunda sensörümüz takılı şekilde geliyor. Sensör kablomuzu yine elektrik kontrol ünitesine bağladıktan sonra sensörümüzü aracımızın altında e, dönen bir aksama, aksamı görecek şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi onu bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım neden öyle yerleştirdiğimizi. Sensörümüz manyetik sensör olduğu için mıknatısla beraber çalışıyor. Bunun yanında gelen pakette iki adet de mıknatısımız olacak. Bir tanesi yedek, bir tanesini e, kullanırken herhangi bir problem oldu veya sonradan düştü bir şey oldu. Diğer mıknatısı kullanabilirsiniz. Bu sensör kablomuz arkadaşlar. Şimdi kablolarımızdan bir sensör kablosu. İkinci olarak L C D ekran, yani butonların gittiği kablo, ekran kablosu bir, iki. Üçüncü olarak butonların kablosu, yani şu gösterge panelindeki olan butonların kablosu.
Kablomuz üç oldu. dört L E D'lerin yine ekran üzerinde, e, butonların üzerindeki L E D'lerin kablosu. beş Motor kabutuna girecek olan, yani şu ünitenin kablosu arkadaşlar. beş. Altıncı olarak da akü bağlantı kablolarımız. Yani power kablomuz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kablomuz var arkadaşlar. Bunların hepsi hazırlanıyor. Paket içerisinde sizlere geliyor. Hepsinin nereye takılacağı, ne şekilde takılacağı zaten kabloların üstünde yazıyor. Dediğim gibi soketleri dikkatli takıyoruz. Soket tırnaklarını, uçlarını kırmıyoruz. Hassastır çünkü. Bunları tabi soketleri taktıktan sonra, birbirine taktıktan sonra arkadaşlar, şöyle göstereyim ben. Mesela buton bir, buton bir, buton bir, buton bire denk geliyor ve soketlerin üstünde beyaz işaretler var arkadaşlar. Bir tarafı beyazdır, bir tarafında işaret yoktur. Bunda da bir tarafı beyazdır, bir tarafında işaret yoktur. Erkek, dişi. Beyaz işaretler birbirine gelecek şekilde şu şekilde, bu altılı bir soket arkadaşlar. Oturtturduktan sonra burayı güzelce elektrik bandıyla saralım ki soket tırnakları ince olduğu için soketimiz hareket edip zarar görmesin. Bantlama işlemini tüm kabloları taktıktan sonra, sistemi çalıştırdıktan sonra, sistemin çalıştığından emin olduktan sonra sağlamlaştırıp bantlayabiliriz arkadaşlar. Kablolarımız ve butonlarımız bu şekilde. Parçalarımızın hepsi bu kadar. Söylediğim gibi hepsi sök tak şeklinde arkadaşlar. Neyin nereye bağlanacağı, nasıl bağlanacağı çok kolay. Birazcık e, eliniz bu işlere yatkınsa, pratikliğiniz varsa kendiniz bu işi rahatlıkla yapabilirsiniz. Benim de bir hız sabitleyicim yok. Arabamda böyle bir şey yok. Uzun yolda ayağım yoruluyor demeyin arkadaşlar. Ee, bu da dediğim gibi motor kabutunda gazı kontrol eden parçalardan bir tanesi. Bazı arkadaşlar yorumlarda şey demişler ya, abim birazcık pahalı değilmiş hani sen bunu bu fiyata veriyorsun, şu fiyat olmaz mı diye. Arkadaşlar Şimdi bu bir emek. Bu malzemenin, yani bu komple bir hız sabitleyici bir haftada yapılıyor. Hepsi elde yapılıyor. Hepsinin kontrolü yapılıyor tek tek. Çalışıp çalışmadığı kontrol ediliyor. Testi yapılıyor. Ondan sonra gönderiyor. O yüzden biraz fiyat konusundaki yorumları yaparken biraz daha düşünerek yapalım arkadaşlar. Sonuçta bu, e, internette bazı şeyler de var. Mesela YouTube'da işte hız sabitleyici falan diye girdiğiniz zaman şey çıkıyor karşınıza, işte bisikletin vites şeyini almış arkadaş, telini almış. Tabii o da bir emek, o da sonuçta bir fikirdir, saygı duyuyorum ama yani dediğim gibi kıyaslama yaparken bazı şeyleri e, göz önünde bulundurarak yapalım. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Söylediğim gibi sistem bu şekilde. Bana YouTube üzerinden e, ulaşabilirsiniz. Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup yeni videolar izlemeyi, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.